Herkese yeniden merhabalar. Başka bir bölüme daha devam ediyoruz. Başlıkta gördüğünüz Action Relay nedir, ne işe yarar? Bugün onu bir konuşacağız, onu bir örneklendireceğiz. Olabildiğince kısa tutmaya çalışacağım her zamanki gibi. Umarım yine bir saat, bilmem ne kadar saatte tutmaz, bulmaz diye umuyorum. Ama yok, kısadır bu. Zaten şimdiye kadar videoları izlediyseniz, ee, rehberleri zaten mantığı biliyorsunuz, genel mantığı biliyorsunuz. Bu sadece daha farklı ve çok işe yarayacak bir işlev var. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kendi yöntemlerimizle kanalı desteklemeyi unutmayalım. Çok ciddi şüpheye düştüm bir an. Neyi basıp kapatacaktım ekrandakini diye. Okey. Şimdi ne işe yarıyor? Hemen göstereyim. Burada bir tane rover, rover, rover'ımız var. Üzerinde Action Relay var. Karşıda şurada bir tane antenna yazan yerde de bir tane garajımız var. Orada da bir tane Action Relay var. Binelim arabamıza, aracımıza. Ee, el freni çekik değil mi? Ha. Bak, bak şu çok küçük detaylar bak. Böyle bir kastırıyor ya. Böyle bir hareket gidemiyor ya, bir kastırıyor ya. O bile çok hoşuma gidiyor. Gel bakayım, kamerayı açalım ki yakından görelim. Şöyle dur, tam o tarafa döneyim. Şöyle kamerayla yaklaşalım. Şöyle. Action Relay ben atadım alttaki bara. Onu bir tetikleyeyim bakayım. Bir sinyal göndersin. Hop. Ne oldu? Uzaktan e, karşı tarafı kontrol ettik. Event Controller bölümü umarım bundan önce yayınlamışımdır. Event Controller için de bölüm yapmış, yapacaktım. Daha yapmadım ama umarım bundan önce yayınlamışımdır. Ee, onun uzaktan yapılan, uzaktan kontrol edilebilir hali. Bununla anteninizin alanı dahilinde, ki bu çok yüksek bir alan, elli kilometreye kadar falan çıkıyor. Uzaktan araçları, cihazları aksiyon aldırtmanızı sağlayan bir cihaz bu. Normalde e, içinde olmanız gerekiyor o aracın ya da remote kontrol ile kontrolünü almanız gerekiyor. Action Relay'de öyle bir şeye ihtiyacınız yok. Bir kanal seçip sinyal yolluyorsunuz ve o sinyalin karşılığını aksiyon olarak ne atadıysanız onu gerçekleştiriyor. Her neyse karşıdaki. Açıp kapatabiliyorum uzaktan garajı. Mesela ben böyle garaja doğru giderken açıl kapıyı aç bebeğim diyorum. O kapıyı açıyor, oraya doğru yanaşıyorum. Uzaktan garaj kapısını açtım, gidiyorum. Bu sadece bir tane örnek. Çok uzatmayacağım. Buradan geliyorum. İçeri girebilecek miyim acaba? Hiç denemedim daha önce. İçeride gayet rahat sığıyormuşum. Sonra bir daha bastım. Kapat kapıyı dedim. İndim araçtan. Kapıyı kapatıyor. Bu kadar. Olay bu. Yaptığı işlem bu. Şimdi bu nasıl yaptığımıza gelelim. Aslında onu kapatmadan önce <laughs> ben şuradan bir çıkartayım da dışarıdan, çünkü testlerini yapacağız ya. Aç bakayım kapıyı yine.
Açıldı mı acaba? Kesin çarpacağım ha. O kadar hızlı açılmıyor çünkü. Heh. Tamam. Dur burada. Evet. Şimdi buradaki Action Relay bu. Ben bunları kaldırayım. Bunu da kaldır. Bunun üstündekini de kaldır. Sıfırdan yapalım. Gel bakalım Action Relay. Of, kimdir? Ha, buradaymış. İyi, çabuk buldum. Turuncu yapalım. Ya burada nasıl turuncu olmaz ya? Neyse sarı olsun. Sarı da güzelmiş. Hoşuma gitti. Ee, burada bir tane garajımız var. Garaja koydum bir tane. Sonra gelip içine bakalım ne varmış. Şimdi Action Relay. Ee, içinde neler var? İçinde bir şuraya, buraya buradan itibaren başlıyorum. Bu standart zaten. Bütün makinelerde aynı. Bütün cihazlar, makine ne? Burada e, kanallarımız var. yüze kadar kanal var. Burada hangi kanalı seçersek, hangi işlem için hangi kanalı seçersek. Birinci kanal sinyal yolla diyoruz ve sinyal yolladığımızda antenin kapsama alanında action relay'lerin hepsi, birinci kanalda e, bir şey atadıklarınızın hepsi o işlemi, atadığınız işlemi e, gerçekleştirir. Bir taneyle kalmak zorunda değilsiniz. Bir, birinci kanala beş yüz farklı işlem atayabilirsiniz. beş yüz farklı gridde işlem atayabilirsiniz ve hepsi o aksiyonu almaya başlar. Hangi, nereden sinyali kabul et, yani nereden gelen sinyal tetiklesin bunu diye seçenekler var. Owner zaten kendi yaptığınız her şeyde otomatik olarak me olarak, ben olarak gelir. E, faction, oyunun başında kendinize bir survival'da faction, faction, faction açtıysanız onun dahili nedir? Ben kendi açtığımı niye göremiyorum? Discovered yazıyor çünkü. Hepsi de. Aa, kendi faction. Aa, burada olmaz ki. Şu creative'deyim ben şu anda. Tamam. Tamam tamam creative'deyim. Ama yine de çalıştı. Demek ki faction, kendime bir faction kurmasam bile demek ki benim yaptıklarım bir görünmez bir faction adı altında. Bu tetiklendiğine göre, çalıştığına göre. Aksiyon, Setup Actions'ı zaten biliyorsunuz. Daha önce birçok e, videoda şey yaptık zaten, bahsettik. Herhangi bir aksiyon, yani bu tetiklendiğin, tetiklendiğinde ne yapsın? Ben buraya ne atamıştım, örnekte yaptığımızı tekrar yapacağız. Bu hinge'leri e, şey yaptım, grupladım. Kapıyı açsınlar diye. Geldim bunları buraya atadım. Dedim ki reverse. Benim en çok kullandığım şey bu. Bütün hareketli parçalarda ben reverse'ü kullanıyorum. Hızını, ayarını, şeklini, şemalini ayarlıyorum bir kere. Sonra reverse. Tersine çevir yani.
Yukarıysa aşağı, aşağısı yukarı, açıksa kapalı, kapalıysa açılma. Tam tersini yap. Aynı hızda, aynı oranda hiçbir şey değiştirme. Sadece yaptığın hareketin tersini, yapabildiğin hareketin tersini yap şeklinde kullanıyorum. Bunu atadım aksiyonu. Tamam. Dursun burada. Kanal birde bu arada. Şuraya tabii ki işi uzatmadan rahat edemiyorum. Ben yine işi uzatacağım çünkü örneklendirmem lazım ki. Bu videoyu yarın izleyecek olan da, beş yıl iz-, sonra izleyecek olan da, e, aklında soru işareti kalmasın istiyorum. Maalesef ben de böyle biriyim. Adı rehberse hiçbir açık kapı kalmamalı. Şimdi, e, şuraya bir tane c-, şey bataryasını koyalım, pilini koyalım. Ondan sonra anten koyalım. Anten önemli. Anten birçok şeyde kullanıyoruz. İncik boncuk her şeye anten koyunuz. Gel bakayım. <clears throat> Buraya da bir tane action relay koyalım. Bunun da tepesine ne koyalım biliyor musun? Ee, neredeydi onlar? Aklımda benim şey havai fişek vardı. Heh. Normalde bunu konveyora, Aa, konveyora bağlayacak yeri yok. Bunun elle içine koyuyoruz demek ki normalde de. Oyunda hiç kullanmadım çünkü bunu. Ha, buradan. Buradan içine koyuyoruz. Ha, tamam. Böyle çalışıyor. <clears throat> Şu anda şey yaptığımız için gerek yok buna. Ee, kreatifde olduğumuz için içine cephane koymamıza gerek yok. Şimdi bu bambaşka alakasız bir tane grid. Yani bunu ister farklı uzay gemileri olarak düşünün. İster girip çıkan, kapanıp açılan kapılar, tar-, çıkan taretler, pistonlar, e, patlayıcılar, onlar yani böyle sınır yok. Bir aksiyon tetikleyeceksin zaten. Aksiyona ne atarsan o tetiklenecek. Kanal birde olsun bu da. Ay, sinyal yolla dedim. Bu sinyal yollandı mı? Bak sen sinyal yollayınca bak bu tetiklendi, hemen kapanıyor. Yanlış şeye bastım. Ee, patlayıcı koysaydım ne olacaktı? Sen düşün. <laughs> Bunu, e, bir kere, bir kere ateş et. Bir kere ateşle bunu. Ben birinci kanaldan sinyal yolladığımda. Gel bakayım. Şimdi buradakini kaldırmıştım değil mi? Bunu da buraya koy. Niye yağmur başlıyor yine ya? Üf. Yani şu şeyin ayarlarına her şeyi koymuşsunuz. Şeyi niye koymadınız? Hava temiz olsun. Arkadaşım. Dostum. Güzel insan.
Hop. Tamam. Güneş. Güneşi batarken ayarlamışız ha. Şimdi gel. Bunu koyduk. Hop, burası değil burası. Şimdi bunun içinden de ayarlayalım. Action Relay iki olmuş bu. Buna diyelim ki e, birinci kanaldasın. Bu arada buradan sadece kanal seçiyorsunuz. Biraz şimdi farklı sinyaller de farklı kanal seçerek de yapacağız. Buna hiçbir aksiyon atamıyorum. Bunu tetikleyici olarak kullanacağım çünkü. Bu sadece sinyal yollaması için kullanacağım bendekini. Gel bakayım. Bunu buraya getir. Ben bastığımda sinyal yolla. Şimdi soldaki havai fişek atacak, sağdaki kapı açılacak. İkisi de birinci kanalda. Bastım. Kapı açılıyor. Yukarıda havai fişek gitti. Patladı hatta, sesi geldi. Ama ben görmek de istiyorum onu. Bir daha bastım. Oğlum amma yüksekte patlatıyorsun. Bir daha bastım. İn bakayım. Görmek istiyorum havai fişeği. Hey adamım. Şimdi e, buna diyelim ki gel bakayım buraya. Sen ikinci, ikinci kanalda ol. Bu ikinci kanalı aldık bunu. Gel bakayım. Şimdi bendeki burada tetikleyici olarak kullandığım birinci sinyal seçeneği. Şimdi kapı kapanmalı ama havai fişek atmamalı. Bastık. Evet. Ben bunu istersem ee, gel bakayım. Şunu şuradan aşağıya sürükleyip bırakıyorum ya. G ile açıyorum bu ekranı bu arada. Kanal ayarla ve sinyal yolla. Tek buton içinde. Bir. Birinci kanalı ayarla ve sinyal yolla. Bu burada kalsın. Evet. Bir tane bir kere daha tuttum, çektim. Buna da diyeceğim ki ikinci kanalı ayarla ve sinyal yolla. Tamam. Şimdi bire bastığımda kapı açılmalı. Yani aşağıdaki benim atadığım tuşlardan ikiye bastığımda kapı açılıp kapanmalı. Diğeri ateşlemedi. Kapı açılıyor. Bir daha bastım, kapı kapanıyor. Üçüncü tuşa atadığım kanalı ikinci kanalı ikiye alıyor. Oradan sinyal yolluyor. Bu da kapıda şimdi bir şey yapmamalı ama havai fişek atmalı. Anlamadığımız yer var mı? Yani her e, kanal için benim bir tane daha Action Relay koymama gerek yok. Burada zaten iki seçenekli olarak koymuşlar buraya. Yani tek tuşla hem kanal değiştiriyorsun hem o kanaldan sinyal atıyorsun.
Bu şekilde buraya istediğiniz aksiyonu belirlerseniz yapılarınıza ya da gemilerinize, araçlarınıza fark etmez. Limit yok zaten. Bu şu seçenek bütün şeylerde aynı. Aksiyon bir olay işleyecek bütün bloklarda aynı. Ne isterseniz buradan. Burada şimdi burada bir malzeme olmadığı için bir şey yok. Hani biz bunu şey yapıyorduk ya, bunu deşarja al. Şey, e, deşarj değil. Discharge. Harbiden de deşarj varmış burada. Şarjı aktif et, şarjı deaktif et gibi seçenekler. <clears throat> Yani sınır yok. Bu nedir? Normalde bir aracın içine girip e, konsoluna oturup, kokpitine oturup event control'le yaptığımız şeyler var ya, ya da timer. Hepsinde var aynı şey. Bak bu mesela neydi bu? Event controller bu. Select Actions. Daha önce verdiğimiz örneklerde ne yaptık? Onun aynısı ama bu sefer e, dışarıdan, uzaktan yaptırabiliyoruz. Bu event controller'a başka aksiyonlar atayıp uzaktan event controller'ı da tetikleyebiliriz. Bir sürü farklı, yani iç içe bu böyle sonsuza kadar gider. Olayı bu. Umarım eksik, gedik, hatalı bir şey kalmamıştır. Bakayım. on üç dakikada halletmişiz. Harika. Evet. E, Action Relay bu. Çok işe yarayacak muhteşem bir alet, kullanmanızı tavsiye ederim. Hayatınız kolaylaşır diyorum. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere. Bye bye.